Evli misiniz efendim?
Ha evliyim.
Beyin sağ mı?
Bırıklıdır o, oradadır, ben ne bileyim.
Adı ne beyinin?
Odun Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin.
Hüseyin.
Ha.
Görücü usulüyle mi evlendiniz siz Hüseyin am- amcayla?
Ha?
Görücü usulüyle mi evlendiniz?
Ben bilmedim sen ne diyorsun. Bu ne değil?
Nasıl evlendiniz diyorum.
Biz işte gel geldi bana istedi, işte düğün yaptı, beni getirdi.
He. Yaş kaçtı evlendiğinizde?
Yirmi.
yirmi yaşına.
Ha.
İyi beklemişler, tutmuşlar sizi yirmi yaşına kadar.
Tabii ben akıllıyım, ben deli değilim, her gün tez gidem evlene. Ben öyle yapmam.
Yani on üç on dört dedi mi eskiden, yani sizin zamanınızda?
Yok yok, ben yirmi sene doldurdum geldim.
Ve siz de beğendiniz mi Hüseyin amcayı?
Tabii üç senedir oraya geli gidi. Ben ona hiç bakmadım. O geli gidi.
Affedersiniz, peşinizde üç sene mi dolaştı sizin?
Ha ha ha.
üç sene.
Üç sene, dört sene.
Nerede görmüş sizi?
E işte orada güneşlik, ben oradayım, o burada. Geli gidi bir.